Arkadaşlar bugün İrem Hoca ile matematik dersi oynuyoruz. Bu arada doğru söylüyorlar. Aslında bunun cevabı iki altı iki yirmi iki yapar arkadaşlar. Yanlış. Neyse başlayalım. Klasik mod. Hikaye modu. Abone falan is-
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
İrem hocam susar mısınız? Bu arada arkadaşlar abone like istemiyorum çünkü atmıyorsunuz zaten. Ve kamera açtığımdan dolayı
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten üç soru soracağım. Tabletteki sayılara basarak cevabı yazabilir veya klavyeyi kullanabilirsin. Soru bir. beş artı sekiz kaç yapar?
İrem hocam ananızı sikebilir yani atmıyorsunuz, o yüzden istemeyeceğim. Kaçtı lan unuttum ben de. on üç
Doğru. Soru iki. altı eksi.
iki.
Doğru. Son soru. Mükemmel. Doğru cevap.
Evet okul tablet.
Başardın çocuk. Geldi ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş.
Kocaman bir elli kuruş.
Parayı almak için üstüne tıkla. Köşede paranı göreceksin.
Allah Allah.
Soru bir. dört eksi bir kaç yapar? Harikulade bir cevap. Soru iki. sıfır. Harikulade bir cevap. Son
Konuşmuyorum ha bir de. Fehmi Gaymek Allah'ını seversem gel amına. Hoş geldin. Bu sefer buradan gideceğim. Hep oradan gidiyorum. Siz sizle oynamadan önce biraz ananı ya Nazif abi ödümü kopardı diye. Fehmi Gaymek Allah'ını seversen gel lan. Boş çay var mı? Ha yokmuş. Şuradan da bir O I I I I U I I I I. Ver lan şunu. İbiş. Dolandırıcı kantinci. A I I E U I I I. A A I I. Yağmur lan çayı ver lan. Şunu da kapat ya.
Eksi bir, iki ve bu da otuz bir. üç. A, O, E, I, A, U, I, I, O, I, I, I. Watch out! Cookie makinesi. İrem hocam ananız, ananı bacını. Beni görme ne olur. Heh, görmedim. Ananız. Ya müdüş tutmuyor musun o? Çevremi seveceğim ha.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Bir bitiremedim ha. Bekle. Bekliyoruz dayı.
Aa, merhaba çocuk.
Dün de buradayım.
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Ağzıma sıçtı hatta. Ben gidiyorum ya.
Önce iki defteri topla. Sonra kapıdan geçebilirsin. Önce iki defteri topla. Sonra kapıdan geçebilirsin. Önce iki defteri topla. Önce iki defteri sonra kapıdan geçebilirsin. Sonra kapıdan geçebilirsin. Önce iki defteri topla. Sonra kapıdan geçebilirsin. Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan sen bir dahisin.
Ben ne yaşadım acaba?
Soru iki. Doğru. Son soru.
Lan.
dört eksi dokuz kaç yapar?
Eksi beş yapar.
Oo, harikasın. Başardın çocuk. Gel de ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş.
Kocaman bir elli kuruş.
Parayı almak için üstüne tıkla.
Tıkladım hocam.
Köşede paranı göreceksin.
Bir de mobil mobilde o.
Soru bir. yedi artı dört kaç yapar?
İrem hocam ben konuşurken birisi konuşunca neyse. Arkadaşlar ben zaten mobil versiyonu oynadığım için çok zor oynuyorum. Her iki pembe modunda öveceğim ama neyse.
Doğru. Soru iki. dokuz eksi bir kaç yapar?
sekiz yapar.
Mükemmel.
otuz bir yapar.
Doğru cevap.
Osurma yeter. Birazcık erken başladım. Çiçek Hoca ne yapıyor?
O yasak, bu yasak. Yok öğretmenler odasına girmek yasak. Yok koşmak yasak. Fehmi Gaming Allah'ını seversen gel ya. Fehmi Gaming, Fehmi Gaming. Gel gel.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Eyvallah. Cebinde roket atar. Nerede vallahi? Neyse. sekiz. Ee, bu da kaçtı lan? Valla matematiği unuttum ha. Selamünaleyküm. Keşke bunun bir cevabı olsaydı ya. Tamam roket tamam. Yağmur bana bir tane vatça versene lan. Ne vereceksin? Ha vermedi. Sadece bir tane. Oğlum çok yavaş yürüyorum sanki ben. Normal mi? Birazcık hızlı yürüyorum. Sıfır. Kaç yapıyordu o? Kaç yapıyordu unuttum o. Bir dakika arkadaşlar. Doğru lan. Bir yapıyordu. Lan altı mıydı o? Neyse. Fehmi Gaming'den hoş yerden hediyesi. Hocam birazcık yavaş gelin. Al arkamdan mı gördün o? Feriha amına koyacağım ha. Kazık kantinci ver lan şunu. Yanıma bahçeyi ver. Burada gidip top olmuşuz. Onun arkamdan mı geliyor? Oha. Bir tane bahçe kullanıyoruz.
<laughs> Watch out.
Tur zamanı.
Ananız. Neyse. Niye? Cadı Feriha. Bu ne? Saat mi? Beni görme Feriha.
Üç. Bir daha. Bir, iki, üç, dört. Harika.
Keşke orta par...
Bunu sonra tekrar yapacağız.
Feriha. Shut the fuck. Neyse. Öğretmenin odasına girmek yasak. Buradaki ne yapıyorsun? Fehmi Gaming bir şey verecek misin bana? Va va va. Va va va. Neyse şurada roket atan makinesi var. Şuradan onu. Lan hareket edemiyorum ha. Arkadaşlar sizin yüzünüze. Ya bir dakika. Heh. Eyvah. Biraz kız mı gibi bağlıyor ya? Keşke L S'yi bir roket atan. Shut the fuck up Feriha!
Bir, iki, üç, dört. Harika. Bunu sonra tekrar yap.
Yapmayalım tekrar kardeş. Adım. Hayır hayır hayır. <laughs> İki tane kişi. Thanos. Önden mi giriyor arkadan mı? D S kantin. Nereye götürüyor? Nereye? Nereye? Müdürü rahat bırak bari.
Müdürü de aldı götürüyor ya.
Seni gördüm. Üç kere zıpla.
En sonunda bir tane roket atarı çakacağım.
İki, üç, dört. Harika.
Müdür alın şunu götürün al.
Sonra tekrar yapacağız.
Harika. Ve sonra tekrardan yapacağız. Tatilde çok eğlenceli söyleyen eleman tatilde yaptı. Komik mi ya? Kuralları okumayacağım şu anda. Sonra oku. Müdür amınıza sokayım. Buradan artık girmeyeceğim. Ben artık o yağmur o adam bir yere gidiyorsunuz. Nasıl gördün? Gelme beni. Arkamı boş değil.
Artık benim. Şunu aldım kardeş, artık benim.
Yetişiyor lan.
Üç kere zıpla. Bir, iki, üç, dört. Harika. Bunu sonra tekrar yapacağız.
Hadi. Has. Galiba eşya kullan. Sıcaklık. Heh. O D S'nin amına. D S abi sana demiyorum da. Ama oyunda D S abi neyse. Allah! İrem hoca. İrem hoca ile matematik dersi. Hoş geldin. Ya bir tane mi defter olmaz? Bodik yardım et. Boş. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Bu, bu öğrenciler de boş boş takılıyor ya. Aa, koşuyor.
Bir, iki, üç, dört, beş.
İrem Hoca ile matematik dersi.